Ay bugün ya gerçekten çok yoruldum bugün. Ay baksanıza, kitaplıklarımı da hep temizledim. Ama o kadar çok yorgunum ki bir an önce birazcık kestirmek istiyorum. Yani uyumak istiyorum. Hadi ben birazcık uyuyayım, sonra kalkıp alışveriş yapacağım. Şimdi uyku saati. Ay, çok uyku geldi. Ay bir hasta mı oldum acaba? Sanki bir tıkırtı geldi ama anlamadım nereden geldiğini. Bakayım şuralarda falan var mı? Bakayım. Aa, bu ne? İnanmıyorum, sese bakın. Aa, nereden geliyor bu ses acaba? Buradan geliyor. Bu ne? Ay inanmıyorum. Bu nasıl koca gözlü bir şey bu? Aa, kaçmam lazım. Ey, evimde bir canavar var. İmdat. Ay, ay çok kötü bir rüya gördüm az önce. Bir ses gelmişti evimde. Ay ben acaba gerçek mi ya? Şurada bir canavar gördüm. Ay Allah'tan. Kesin kız. Allah'tan çok bizim gerçek değilmiş, rüyaymış. Bakayım odalara bakmam lazım. Bugün İpek'lere gidecektim. Ay herhalde çok yorgunluktan sonra yatınca böyle kabus gördüm diye düşünüyorum. Neyse İpek'e gideyim. İpek'in şimdi evini bulacağım. Şuradan hemen bisikletimi alayım. İpek'in evine doğru gideyim bakalım İpek nerede? Hava da çok kararmış. Gökyüzündeki bulutlar çok korkunç. Bu saatte dışarı çıkmamam lazım ama İpek'e söylemem lazım. Çok değişik bir rüya gördüm çünkü. Ay hava da çok karardı. Çok korkunç. İpeklere geldim. Ay, İpek'e... Ay bu ne? Ay bu neydi ya? Bir hayalet uçuyor. İpek'in evinin önünde. Acaba İpek'in haberi var mı bundan? Ay inanmıyorum. Bakar mısınız arkadaşlar, evinin önüne bakın. Hayalet geliyor. Ay, İpek'in bundan haberi olduğunu düşünmüyorum. Hemen İpek'e gidip söylemem lazım. Sen korkunç bir yaratıksın. Ay hemen kaçmam lazım. İpek! İpek! Ay çok merak ediyorum arkadaşlar. Ay, ay İpek nerede acaba? İpek! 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 İpek uyuyor. Yatağında uyuyor. İpek'in evi de çok kalabalık.
Efendim.
İpek! Nasılsın İpek?
İyiyim.
İpek, ben bugün çok kötü bir rüya gördüm de. Neredesin? Heh. Ben bugün çok kötü rüya gördüm. Anlatsam var ya şok olursun.
Gel alt kata inelim.
Hadi gel. Sana rüyamı şimdi.
Tamam.
Şimdi İpekçim, rüyamda kocaman dişleri olan, gözleri olan bir yaratık gördüm. Ama çok korktum İpek.
Oo.
Gerçek miydi acaba bilmiyorum ama senin evin önünde de hayalet var İpek. İnanmıyorsun ama sen bana, ben çok korktum, gerçekten çok korktum.
Ya yalan söyleme. Onlar ancak kabus ya da rüyadır.
Bilmiyorum, rüyaydı ama çok korktum, gerçek gibiydi. Senin evin de çok güzelmiş bu arada İpek, arkadaşların da gelmiş.
Tamam.
Çok tatlı. Ben birazcık evini mi dolaşayım?
Ya sen aşağı katta burada otur. Ben üst katta bir şeyler yapıp geliyorum.
Tamam. Tamam o zaman. Duvar kağıtları da hep yırtılmış. İpek nasıl burada yaşıyor acaba? Çok merak ediyorum. Oy, demek ki rüyaymış. Bu baksanıza avizesi ne kadar güzel İpek'in. Çok beğendim gerçekten. İpek nerede kaldı acaba? Ay, bekliyorum İpek'i. Koltukları da güzelmiş. Bir ses duyuyorum. Sanki ses geldi. Sesini açsınız. Koltukları, minderleri bile çok güzel. Aa, bu ses ne? Oy, bir ses duydum arkadaşlar ya. Neyse. Acayip bir... Ay, bu ne böyle? İmdat! Yine rüyamdaki yaratık bu. Bu kim böyle? İpek, sen yaratık mısın yoksa?
Selam.
Aa, İpek! Senin hayvanın mı bu? Ne bu? Yaratık mı bu?
Bu benim dostum.
Dostun mu? Ama benim rüyamda gördüğüm işte bu canavardı.
Çünkü ben seni yiyebilirim.
Sen benim kabusuma mı girdin İpek?
Hem de ben kötüyüm.
Oo, hemen kaçmam lazım bu evden. Hemen gitmem lazım. <clears throat> Ay İpek. Ay! Kaçmam lazım. İpek, in arabadan. Ay İpek, inmen lazım. <coughs> Oh.
Senin arabana aldım.
Aşağı düştüm. Nereye indim lan? Şehire geldim.
Küçük.
Aşağı düştüm.
Küçük.
Ay, çok korktum İpek senden. Arkadaşlar kaçmam lazım. Nereye gitsem? Bunun içine saklanılıyor mu acaba? Ay, çok korkunç olmuş. Buraları da çok korkunç. Herhalde gitti İpek. Oh be, ondan kurtuldum. Burada ne var acaba? Aa, bu ne? Ferrari. Aa, burası.
Bu ne? Aa, İpek yine çıktı. Mezardan çıktı İpek. İnanmıyorum. Korktum ben arkadaşlar. Hem de çok korktum. Hemen kaçmam lazım. Aa, İpek beni bırak. İpek beni bırak. <coughs> İpek beni nereye götürüyorsun?
Seni evde pişireceğim.
İpek beni bırakır mısın lütfen? O canavarınla al git buradan.
Hatta seni kazanda pişireceğim.
İmdat! Oo, burası ne? İpek burası ne?
Kazana gir.
Hayır, ne yapıyorsun? Beni yemeni istemiyorum.
Seni burada hapsedeceğim.
İpek.
Canavarım bana sana yardım etti.
Ay burası ne biçim yer?
Bay bay.
Aa, beni burada bıraktı. Benim hemen buradan kaçmam lazım. Woohoo! Yaşasın, İpek'ten kurtuluyorum. Ya! Oh be, İpek'ten kaçtım. Çok şükür. Arkadaşlar kurtuldum galiba İpek'ten ben. Öyle. Burası neymiş böyle? İpek beni bulamayacak arkadaşlar. Yuhuu! <laughs> Ne güzelmiş şeyler ya.
Nerede bu ya? Nerede kaldı?
Ay İpek'ten. Buraya mı saklansam acaba? Yanardağın içinde. Neyse buradan kaçayım bari. Woohoo! İpek'ten kaçtım arkadaşlar. Çok şükür. Arkadaşlar İpek beni bulamayacak çünkü ben Prensesler Şatosu'na geldim.
Alacağım, alacağım.
Burada çok güvenli olduğumu düşünüyorum. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Hey, o ses ne? <coughs> İpek geldi, İpek geldi. Aa,
Arkadaşım bana yardım et.
aa, kaçıyorum ben. Geliyor mu? Ay, koca yüzlü geliyor. Ay, çok korktum. İpek beni yeme. İpek beni yiyecek mi ya? Ay İpek beni yeme ne olur. Oo, kolumu yedi. Burada kaldım. Biri bana yardım etsin ya. İpek beni yedi. İmdat. Ay, yiyor beni İpek.
Mis gibi tadı.
İmdat. İmdat. Kaçamıyorum. Ah, bu neydi ya? Rüya içinde rüya gördüm. İpek bir canavardı. Önce bir canavar geldi. Sonra İpek'e gittim. Sonra bir baktım İpek canavarmış. Ay, kesinlikle İpek canavar. Bir daha onunla görüşmeyeceğim arkadaşlar. Gerçek hayatta da görüşmeyeceğim.
Ay çok korktum ya. Ay.
Arkadaşım.
Aa, İpek geldi. Git bizim evden İpek. Git çabuk.
Sorun ne?
Git. Çünkü sen bir kötüsün, canavarsın sen.
Ya hayır, ben kötü değilim. Sen rüya gördün.
Hayır.
Farkında değil misin? Yataktan kalk.
Hayır, rüya içinde rüyaydı. Ben sonra rüya gördüm, sana geldim. Ondan sonra bir baktım sen canavardın.
Ya
Sonra gene uyandım. Demek ki sen bir canavarsın.
tamam bak, sen burada yatıyordun. Sonra rüyanda benim evime geldin ve benim evimde ben de kötü oldum. Anlamıyor musun?
Acaba doğru mu söylüyorsun?
Ya işte anla böyle.
Canavar diye bir şey yok o zaman, değil mi?
Yok zaten.
O zaman tamam. O zaman çok mutlu oldum.
Arkadaşım. Arkadaşım.
Efendim? Ne oldu? İpek canavarmış. Diyorum. İpek bir canavarmış. Kabuslar şehri. Cadılar Bayramı.
Asla bizi bulamayacaklar.
Kaçıyorum. Çok. Ay bu da hayalet var.
Bu bizim evimiz.
Bu ne biçim iş?
Git.
Ay çok korktum.
Git buradan. Git.
Gidiyorum. Korktum ben.
Yoksa seni yiyeceğim.
Aa, gidiyorum.
Rüyamda kabusuna girdim ben senin.
Oo, hemen gidiyorum. Uzaklara gidiyorum.
Bye bye.